Netflix her senaryoda mutlaka sapkın tip ve sapkın fiillerin olmasını şart koşuyor. Bu figürler hayatın içinde komik figürler olarak gösterilmeye başlanır. Efemine tipler, kadınsı hareketler yapanlar dizilerde gözükmeye başladılar. İnsanlara sapkınlığı benimsetmenin ilk aşaması budur. Yani ona gülmenizdir. Her toplumda var fakat normalleştirilmesi ayrı bir sorun. Sapkınlıkların normal görülmesi, meşrulaştırılması altı aşamada oluyor. Birincisi, profesör diyor ki, vay sen ne cinsiyetçi konuşuyorsun. Oğlum diyemezsin. O ileride erkek mi kadın mı olduğuna o kendisi karar verir. Çocuğum diyebilirsin, oğlum diyemezsin diye adamı almıyorlar. Müminler ne yapmalı? Doğruluk da sapkınlık da ikisinin de tanımı Allah ve Resulü tarafından yapılır. Biz buna iman ediyoruz. İnsan insandır. Hangi yanlışı yapsa da. Fakat insanın yaptığını merhameti kullanarak normalleştirmek çok yanlıştır.
Sancak Enerji'nin katkılarıyla hazırlanan Bi' De Buradan Bak başlıyor.
Evet, e, sapkınlıkları, rezillikleri, çirkinlikleri, ahlaksızlıkları konuşmak tabii zor bir şey. Çünkü sonuçta kişilerin özellikleri bunlar. Fakat kişilerde görülen bu gibi e, kötü özellikler toplum tarafından eğer umursanmazsa, ilgilenilmezse, kınanmazsa, engellenmezse, caydırılmazsa bir süre sonra toplumda o kötülüğe, o sapkınlığa iştirak eden insan sayısı artar. Bu sapkınlık insanda görülen bir şey. Her toplumda, her dönemde çirkinliği yol edinen, ahlaksızlığı yol edinen insanlar var. Çeşit çeşit sapkınlık deyince içine her şey giriyor yani ahlaksızlıklarla ilgili. Fakat mesele bir, bu sapkınlığı kim tanımlıyor? Bu çok önemli. Efendim kanunlarda tanımlı, toplumun adetlerinde tanımlı olabilir. Ama müminler için bu ikisi bir şeye uymazsa işe yaramaz. Nedir o? Allah ve Resulünün ona çirkinlik demesi gerekir. Eğer Allah ve Resulü ona çirkinlik diyorsa hangi kanun, hangi toplum, bütün dünya onu meşru görse de o bizim için gayrimeşrudur. Bir kere bu anlayışa gelmemiz lazım. Bizim için Allah ve Resulünün dediği, yaşadığımız ülkenin, dünyadaki genel modanın, insanların neyi doğru ve kabul edilebilir görüp görmediğinin üstündedir. O yüzden her türlü hukukun üstündedir. Müminler bu sıralamaya göre bazı şeyleri onaylarlar, bazı şeyleri onaylamazlar. Allah'ın onaylamadığını biz de onaylamayız. Allah'ın onayladığını, güzellik dediğini biz de güzellik deriz ve biz de onaylarız, biz de yapmaya çalışırız. Çirkinlik dediğinden kaçmaya, o tür çirkinliklere girmiş insanları da ya yardımcı olarak uyarmaya, onlara hak yolu göstermeye çalışırız ve onun asla toplumda görünür olmasına ve meşru kabul edilmesine müsaade etmeyiz. Şimdi aslında toplumlarda her dönemde var sapkınlıklar. Her çağda olmuştur. Eski Yunan'da var, Roma'da var, Hint'te var, Çin'de var, Kızılderili toplumu içinde var, Aztekler'de, İnkalar'da, nereye gitseniz vardır. Ama e, sadece bugüne has bir şey değil demek ki. Her toplumda var fakat normalleştirilmesi ayrı bir sorun. Yani sapkınlığın normal, hatta normatif gibi görülmesi. Ne demek? Normal demek olağan. Normatif ne demek? Olması gereken. Sen de sapkın olmalısın. Sadece onaylamakla bitmiyor iş. Onu normal karşılamanla bitmiyor. Zaten son aşama o. Peki toplumlarda bu sapkınlıklar nasıl normalleşiyor? Aslında benim altılı bir sıralamam var. Ondan bahsedeyim. Genelde tarihte, bugün, batıda, doğuda fark etmiyor. Sapkınlıkların normal görülmesi, meşrulaştırılması altı aşamada oluyor. Birincisi e, görünmezlik aşamasıdır. Yani toplum içinde sapkınlar vardır. Bu işi kendine yol edinmişler vardır. Onlar çok ortalıkta görünmez. Kendi karanlık köşelerinde yaparlar. Senin sokağında görmezsin, açık alanda görmezsin. Bunların tanımlı bir ortamları yoktur. Kötü işlerle uğraşan adamlar o tür insanların nerede olduğunu, ne yaptığını da bilirler. O işlerle yaparlar. Ve bu aşamada gerek dini kurumlar, gerek devlet kanunlarıyla ve gerek de toplum kınamasıyla bu sapkınlıkları cezalar verirler. Fiili cezalar da vardır. Dolayısıyla caydırılan bir şeydir. Ortalığa çok çıkması istenmeyen bir şeydir. Bu görünmezlik aşaması. İkinci aşama gülünçlük aşaması diyeyim ben ona. Bu figürler bir şekilde hayatın içinde komik figürler olarak algılanır ve gösterilmeye başlanır. Ne gibi? İşte Amerika'da bin dokuz yüz kırklardan başlayarak televizyonlarda, dizilerde mesela efemine tipler, böyle kadınsı hareketler yapanlar dizilerde gözükmeye başladılar, filmlerde gözükmeye başladılar. İnsanlar aslında onların ne gibi bir sapkınlığın içinde olduğunu biliyorlar ama komik diyorlar, yani çok komik. Çünkü kadına benzeyen bir erkek komik hareketler yapıyor. Aslında insanlara sapkınlığı benimsetmenin ilk aşaması budur. Yani ona gülmenizdir. Türkiye'de de bu ne zaman yapıldı? Özellikle bizim e, kara on yıl dediğim doksanlı yıllarda yapılan şeylerden birisi bu televizyon kanallarında her türlü rezillikler, her türlü edepsizlikler bu gibi tipler tarafından yapıldı. İnsanlar da kahkahalarla gülüyordu. Evlerinde o televizyonu çoluk çocuğuyla seyredenler bir süre sonra o çocuklar işte bugün kaçlı yaşlarda oluyorlar? otuzlu yaşlarda oluyorlar. Bazılarının ben hal ve hareketine bakınca o dönemde hangi televizyonu seyrederek, hangi terbiyesiz tipi <laughs> seyrederek büyüdüğünü anlayabiliyorum. El kol hareketleri bile ona benziyor. Çünkü insan insana örnekler. İnsan insandan misal alır. Dolayısıyla bu ikinci aşamada onların e, komik figürler olarak e, tanıtılması, insanlarda biraz En azından tanınma, tanıma, dünyasında bir yer edinme duygusu oluşturuyor. Üçüncü aşama müsamaha aşaması, hoşgörü aşaması. İnsanlar diyorlar ki ya diyorlar aslında bunlar da insan yani. E bunların da mesela kendilerine göre acıları var, kederleri var, ümitleri var, efendim geçim sıkıntıları var. Mesela ben gençken bunun ilk örneği olan filmlerden birisi bin dokuz yüz seksenli yıllarda, e, tabii o tarihlerde gençtik yani düşünün artık. E, Philadelphia diye Tom Hanks'in başrolünü oynadığı bir film vardı. O dönemde AIDS dünyada çok büyük bir ses getiriyordu. Koronanın getirdiğine benzer. Ve o filmde de sapkın bir adamın, AIDS'e yakalanmış bir adamın ölümcül e, aşaması anlatılıyordu. Burada ne oluyor? Burada insanların merhamet duygusuna hitap ediliyor. Yani deniliyor ki ya o da bir insan. Hani o da öyle, ne yapalım? E, ben öyle değilim. O, o da öyle olsun. Şimdi burada asıl normalleştirmenin temeli burası. O yapılan şey birileri yapıyor. Birileri bir şeyler oluyor. Ben öyle olmam gerekmiyor ama onlar da insandır. Şimdi bu duygunun kendisinde bir yanlışlık yok. İnsan insandır. Hangi yanlışı yapsa da. Fakat insanın yaptığını merhameti kullanarak normalleştirmek çok yanlıştır. Yanlış yanlıştır. Doğru doğrudur. Kime göre? Allah ve Resulüne göre. Ben müminim. Ben ona göre konuşurum. Bir kanun yanlış diyor diye her şey yanlış veya bir kanun doğru diyor diye her şeyi ben kendi gönül dünyamda öyle kabul etmem. Allah ve Resulüne uyuyorsa olur. Toplumsal bir adet Allah ve Resulünün doğru dediğine uyuyorsa doğrudur. Yoksa hangi toplumun adeti olursa olsun bunu reddederiz. Müminlerin böyle zamanı ve mekanı aşan bir ölçüleri var. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Peki hoşgörü olayı da dendi ki onlar da insan, onlar da işte kendileri öyle, ne yapalım yani. Birileri de böyle. Sonraki aşama ne? Sonraki aşama görünürlük aşaması. Şimdi insan, efendim onlar da insan diyerek insanlıklarının ötesinde fiilleri, çirkinlikleri, sapkınlıkları normalleştirmeye başlanınca bir sonraki aşamada bu gibi e, sapkınlıklar artık görünür hale geliyor. Eskiden toplumda çok ortalıkta olmayan fiiller, tipler, mekanlar görünür hale geliyor. Ve bu aşamada özellikle e, sapkınları örgütleyen bazı odaklar bu işi birkaç adım ileri götürmeye çalışıyorlar. Ne gibi? İşte eşitlik, özgürlük, insan hakları bağlamı üzerinden işte bize ayrımcılık yapılıyor, efendim bize şu hakların verilmesi lazım, tanınmamız lazım diyerek yavaş yavaş kendi örgütlerini ve şebekelerini kuruyorlar, network kuruyorlar. Bu aşamada giderek güç toplamaya başlıyorlar. Yani bir yere mesela bir dizide birisi mi oynatılacak? Onu sapkın bir tipten seçmeye çalışıyorlar. Çünkü yönetmen sapkın, senarist sapkın, Yani birbirlerini kollamaya ve belli yerlerde odaklanmaya başlıyorlar. Bu görünürlük hukuka da yansımaya başlıyor. Bir adım sonra hukuktan bu gibi fiillere ceza veren maddeler çıkarılıyor. Mesela İngiltere'de bu gibi sapkın fiillere verilen ceza bin dokuz yüz yanlış hatırlamıyorsam altmış, altmış bir yılında falan kaldırıldı. O kadar eski. Ta evvelden kaldırıldı. Yani bu aşamaları Batı çok önceden geçmiş durumda. Bugün görünürlükten sonra gelen bir aşamadayız. Görünürlük de sağlandı. Onaylama aşaması. Yani evet bu gibi insanlar vardır, olmalıdır. Onların da efendim yerleri vardır. Onların herkes gibi tabii, normal ve meşru kabul edilmesi lazım. Burada insanlarla fiillerini ayırt etmiyoruz yalnız. O çok büyük bir yanlış. İnsanlar ayrıdır. İslam'da fiillere buğz edilir. Onların tuttuğu yola buğz edilir. İnsanın kendisi için dua edilir. Ona yardımcı olmaya ve uyarılmaya çalışılır. Vazife var orada. Eğer günahı da onaylarsak ne olur? Küfre girersin. Ben yapmıyorum, e o yapsın. E, tamam sorun yok haşa. Bunu dediğin anda küfre girersin. Çünkü Allah'ın yasakladığı bir şeyi sen caiz görüyorsun. Küfürdür. Bir mümin için. Kafirin ne yaptığı beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ben müminim. Ben kendi ölçümü söylüyorum. Dolayısıyla bu aşamada da onaylama aşamasında artık bu gibi sapkınlıkların her yerde görünür olmayı bırakın, giderek baskın olmaya başladığını görüyoruz. Mesela birçok e, dizi platformunda, dijital platformda neye bakıyorsunuz? Mutlaka içinde bu gibi sapkın figürler ve sapkın fiiller var. E, mesela Netflix bunu mecburi tutuyor. Her senaryoda mutlaka sapkın e, tip ve sapkın fiillerin olmasını şart koşuyor. Hatta bazı filmlerden anlıyorsunuz. Durduk durmadık yerde saçma sapan bir yerde öyle sapkın bir figür çıkıyor. Belli. Zorlamışlar. Senariste nereye koyalım ulan bunu deyip o figürü senaryonun bir tarafına saçma sapan bir şekilde eklemiş. Sırf yasağı savalım diye. O kadar güçlü. Yani o sapkınlık şu anda kural haline gelmiş durumda. Mutlaka göstermen gerekiyor. Mesela geçen yıllarda bir dijital platformda Broadchurch diye bir İngiliz dizisi seyrettim. Polisiye dizi. İlk sezonunda bir e, deniz sahil kasabasında geçen on iki yaşındaki bir erkek çocuğun cinayetini araştırıyorlar. En son olay sezonun sonunda şöyle ortaya çıkıyor. O e, erkek çocuğunu cinsel olarak istismar eden yetişkin bir adamı yakalıyorlar. Cinayeti de o işlemiş. Adamın ama son sahnelerde söylediği laflar çok ilginç. İşte bu da nerede olduğumuzu gösteriyor. Batı'nın şu anda hangi aşamada olduğunu gösteriyor. Ne diyor adam? Ama ben ona kalpten sevgi besliyordum diyor. Şimdi arkadaşlar bir dizide Bir repliğin kullanılması onu meşrulaştırmaktır. Teşhir, teşviktir. Yani bir şeyi göstermek, o şeyi aslında teşvik etmektir. Biz bu işi mesela Türkiye'de de çok yanlış yapıyoruz muhafazakar insanlar. Bu konulara hep böyle ulu orta her yerde konuşuyorlar. Güya tepki göstermek için. Çok yanlış şekillerde gösteriyorlar. Çünkü bundan ne kadar bahsederseniz, dikkat ederseniz ben burada dilimi oldukça kısıtlamaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar çirkinlikten bahsederseniz onun reklamını o kadar çok yaparsınız. Temel bir kaidedir. O yüzden buradan anlıyoruz ki mesela ben o diziyi seyredince anladım ki bunlar, bu uzayıp giden kısaltmalar var ya, sapkınlık kısaltması var. Ona inanın yirmi yıla kalmaz pedofiliyi de ekleyecekler. Onun yolunu yapıyorlar. Her şeyi ekleyecekler. Şu anda ben o ayrıntılara girmek istemiyorum ama yol bellidir. Çünkü geçmişteki toplumlarda da böyle oldu. Tarihte de böyle oldu. Yani onaylama aşamasından sonra ne geliyor? Kural sayma. Son aşama. Yani sen normal bir insansan, sapkın değilsen, öyle bir yolun yoksa ayıplanacaksın. Seni ayıplayacaklar. Sen ne yapıyorsun ya? Öyle şey olur mu? Sapkın olmak çok iyi bir şey. Sapkın olmak şık bir şey, moda bir şey. Özgün, ayrıcalıklı insan demektir. Sen değil misin diye azınlığa doğru seni itecekler. Senin üzerinde çok büyük baskı kuracaklar. Batı işte bu aşamada şu anda. Bu aşamada benim gördüğüm ve otuz yıla kalmaz o işte tam böyle kendi rengini verecek. Peki bunlar günlük hayatta gerçekten bu kadar etkili oluyor mu? Tabii oluyor. Size ben bizzat e, haberdar olduğum bir olayı anlatayım. Türkiye'de müzik alanında çalışan, müzikoloji alanda çalışan bir erkek akademisyen Amerika'da bir üniversitede doçentlik sınavına başvuruyor. Yani orada üniversiteye gidip e, hoca olmak için. O üniversitede uzaktan e, işte Zoom programı üzerinden bununla bir mülakat ayarlıyorlar. Profesörler var o bölümde. Onlar Amerika'dan, bizim e, Türk akademisyen de İstanbul'dan mülakat yapıyorlar adama, sorular soruyorlar. Bir ara birisi diyor ki e, medeni durumunuz nedir diyor. Adam da diyor ki evliyim, bir oğlum var diyor. Abi karşıdaki profesör diyor ki vay sen ne cinsiyetçi konuşuyorsun. Oğlum diyemezsin. O ileride oğul, erkek mi kadın mı olduğuna o kendisi karar verir. Çocuğum diyebilirsin, oğlum diyemezsin diye adamı almıyorlar. Almama sebebini de bu şekilde söylüyorlar yüzüne karşı. Yani inanılmaz bir network, inanılmaz bir baskı var. Bugün Batı'da insanlara uygulanan iki büyük baskı vardır. Bu alanlara giremezsin, bu konularda fazla ileri geri konuşamazsın. Nedir? Bir Yahudi lobisiyle ilgili konuşamazsın. Yahudilerin aslında toplumları nasıl bizatihi yönettikleriyle ilgili. İkincisi de bu konular, sapkınlık konuları. Sapkınlığa sapkınlık diyemez. <laughs> Bir Yahudi'ye Yahudi bile diyemiyorsun. Yahudi dediğin anda bile ayağa kalkıyor. O kadar büyük lobileri var. Şimdi bu sapkınların da büyük lobileri var. Nereden biliyorsunuz? Bakın Epstein diye bir Amerikalı Yahudi gene bir adam vardı. Clinton'lardan tutun Trump'a kadar bütün bu güç merkezlerindeki adamları, çok affedersiniz, çocuk yaşında sapıklıklar hazırlayan bir adamdı. Adamın defterleri var, kayıtları var, her şeyi var.
Adam yakalandı bir şekilde ve her ne hikmetse hapishanede öldü adam. E böyle olurlar. Nedense yani hapishanede intihar ederler, hapishanede ölürler. Oradan anlarsınız ki onlar öldürülmüş. Çünkü anlatacakları çok şey var. Kimler bu rezilliklerin içinde, kimler bu sapkınlıkların içinde? Bu tabii büyük bir güç sorusu oluyor. Dolayısıyla sapkınlıkların geldiği nokta korkunç. Hatta yakında bir B B C'de bir haber seyrettim. Norveç'te on on bir yaşında bir erkek çocuğu, ben diyor kız kızım diyor, kız gibi giyiniyor falan filan. Sonra ne yapıyor? Nüfus müdürlüğüne gidiyor, dilekçe veriyor. Bir form var, formu dolduruyor, kendi cinsiyetini oraya kadın olarak yazdırıyor. Bakın mahkeme kararı yok, anne babanın rızası yok. Normalde çocuklarla ilgili hukuki işlemler çok katıdır. Çok formaliteleri vardır. Uzun hukuki formaliteleri olur. Bir çocuğun kendi beyanıyla kendini bağlaması kabul edilmez. Çünkü reşit değildir. Ama bu konuda bakın hemen kabul ediyorlar. Ne kadar güçlü olduklarını buradan anlayabilirsiniz bu lobilerin. Şu anda hukuku kullanarak aslında normalleşmeyi normatifleşmeye çevirmeye çalışıyorlar. Yani olağan gösterdikleri, meşru kabul ettirdikleri sapkınlığı sanki erdemmiş gibi, en büyük iyilikmiş gibi, güzellikmiş gibi sunmaya çalışıyorlar. Bu da zaten e, Batı'nın geldiği son noktayı bize gösteriyor. Peki mesela Batı'da buna karşı çıkan adamlar olmadı mı? Oldu. Size bir örnek vereyim. Katolik Kilisesi. Katolik Kilisesi bu sapkınlığı başından beri dini olarak, kendi inançlarında tabii ki sapkınlık olarak, lanetlenmiş bir fiil olarak görüyorlar. Bu konular gündeme geldikçe altmışlı yıllardan sonra Katolik Kilisesi hep derdi ki efendim bunlar bizim şeyimize aykırıdır, inancımıza. Bu gibi fiilleri yapmamak lazım. Yapanlar da asla kabul etmeyiz. yetmişli yıllara geldiler. İşi nereye çevirdiler? Efendim e, bu bir hastalık. Bakın dikkat edin. Aşkın olan bir duruşunuzu tartışmaya açık, rasyonel alana indirdiğiniz zaman yenilirsiniz. <laughs> Çünkü rasyonel düşünce dediğiniz faizi de size meşru gibi kabul ettiriyor. Yani insanlara işkence yapılmasını, sizin bir malı almanız için güdülemenizi de meşru gösteriyor. Yani nefsin önü her zaman açıktır. Nefis kendine her zaman teori bulur. Rasyonel bir açıklama bulur. Kötü fiil yapan insanlara gidip sorduğunuzda hayatı öyle geçen e, ayıp işler yapanlara demezler ki evet ben çok ayıp bir şey yapıyorum demez ki. Ben der yo ben bu benim mesleğim der. E, ne yapalım millet de öyle yapmasaydı bu benim hakkım der. Hiçbir hırsız ben hırsızım demez. Ben hakkımı alıyorum der. Yani nefis seviyesine ilahi bir argümanı indirdiğiniz zaman o argüman kaybeder. Çünkü nefis öne çıkar. Dolayısıyla Katolik Kilisesi'nde de aynen böyle oldu. Dediler ki bu bir hastalık. Bunun tedavi edilmesi lazım. Abi bir on yılda öyle gitti. O da tutmadı tabii. Çünkü karşı argüman hemen geliyor. E bu bir hastalık değil diyorlar. Sonra değiştirdiler plağı. Katolik Kilisesi dedi ki ya e, Bu toplumun temeli olan aileyi yıkar sapkınlıklar. Bakın gittikçe işlevlerden bahsediyor. Tanrı'nın buyruğunu bir tarafa bıraktı. Her ne kadar muharref din de olsa Tanrı'nın buyruğunu bir tarafa bıraktı. Giderek her getirdiği argüman aslında kendi kendini çürütüyor. Tanrı'yı terk ettiği için. Nefis alanına geldin mi akıl zaten kendini nefis gibi, nefis de akıl gibi gösterir. Dolayısıyla o da tutmadı. Efendim aile kurumunu yıkar, yapmayın etmeyin falan. O da tutmadı. Şimdi şu anda geldikleri nokta ne? Efendim hoşgörü gösterelim. Bakın kaçıncı aşama? Daha önce söylediğim aşamalara geldi. O da ileride öyle olacak çünkü kendi içinde de zaten bir sürü rezillikler var. Şimdi müminler ne yapmalı? İnananlar ne yapmalı? İnananlar için doğruluk da sapkınlık da, yani hak yoldan ayrılmış olma demektir. İkisinin de tanımı Allah ve Resulü tarafından yapılır. Biz buna iman ediyoruz. Herhangi bir kanun öyle diyor veya zıttını söylüyor diye değil. Herhangi bir toplum efendim harika buluyor bir sapkınlığı diye değil. Allah ve Resulü ne söylüyorsa bizim için o. Bunun mekanı yok, zamanı yok. Yani ben üç yüz sene önce de yaşasaydım, efendim bambaşka bir memlekette de Allah beni yaratsaydı, Allah ve Resulüne bağlı olduğum müddetçe benim ölçüm değişmez. Müminler böyle bakar. İkinci bir ilke, kişileri fiillerinden ayrı değerlendirmektir. Yani sapkın insanlar insan olarak insandır. Fakat onların sapkınlıkları kötüdür. Bu ikisini ayırt etmek lazım. Fakat bu ikisini ayırt ediyoruz diye, efendim onlar da insandır diye onların yollarını onaylamayız asla. Üçüncüsü, görünürlüğü kesinlikle engellemek gerekir. Çünkü buna açılacak en büyük kapı budur. Bu gibi sapkınlıkları daha çocuklarımızdan başlayarak Allah korusun sanki normal bir şeymiş gibi göstermek, görünür kılmakla ilgili. İlk aşaması o. O yüzden ona da dikkat etmek gerekir. Ama asıl neye dikkat etmek lazım? Ya mümin gibi bir adam olalım ya. Yani tepkilerimizde, bizim kendi kişiliğimizde, hayatta doğru yaptıklarımız, yanlış yaptıklarımız, doğru gördüğümüzde onayladığımız, yanlış gördüğümüzde kınadığımız şeyler acaba Allah ve Resulünün ölçülerine uyuyor mu? Yoksa biz de bu konuda bir ikilik içinde miyiz? Kul asla ikilik içinde olamaz. O ikilik, aradaki boşluk ahlak açığıdır, ahlaksızlıktır. O boşluğu sürekli bizim her bir anda kapatmaya çalışmamız lazım. Kulun bütün hayatı böyle geçiyor. Doğru olana doğru kendini sürekli çevirmek, bakışını, onaylamasını, algılamasını sadece kendisinde olan değil, toplumunda olan, dünyada olan bu gibi olaylarda da görüşünü hep Allah ve Resulünün ölçüsüne yaklaştırması gerekir. Bizim bütün zaten kulluk çabamız bu. Allahu Teala bizi sapkınlıktan uzak eylesin. Sapkınlığı onaylamaktan, onu yakın görmekten de uzak eylesin. Ve hepimizi kendi yolunda Resulullah Efendimizin ahlakına yaklaşmaya çalışan, onun rızasını elde etmeye çalışan ve Allah ve Resulünden başka ölçü tanımayan insanlardan eylesin. Tevhid de budur, İslam da budur gençler. Allah'a emanet.
Sancak Enerji'nin katkılarıyla hazırlanan Bi' De Buradan Bak sona erdi.